Yani acayip bir sis var. Yol boyunca da ara ara sisler olmuştu. Bu arada aklıma geliyor tabii ara ara sohbet ederken. Grupta da paylaşılıyor. İşte BYD örneğin. BYD ile ilgili çok fazla şey konuşuluyor. Evet, BYD premium bir marka değil. Kendisini öyle konumlandırmak istiyor ama fakat çok fazla da haksızlık edildiğini düşünüyorum ben. Yani sonuçta adam buraya bir fabrika kuracak ve bir miktar paraya ihtiyacı var. Yani dolayısıyla bir miktar kar ederek kuracak bunu yani. Normal görüyorum ben BYD fiyatlarını, anormal görmüyorum. Bir tık daha düşük olabilirdi evet, ama abartıldığı kadar düşük olmasının imkanı yoktu zaten. Yani niye öyle bir düşük fiyatta satsın fabrika kuracak bir şirket? Yani bir yatırım yapıyor sonuçta. Bir başka şey işte bazı ünlü, hepimizin de bildiği YouTuber'ların veya otomotiv sektöründe yer alanların BYD kullanıcılarıyla ilgili hoş olmayan söylemleri. Ben bunları çok doğru bulmuyorum. Elektrikli araç kullanıcılarının hangisi hangi aracı seçerse seçsin ben çok saygıyla bakıyorum. Herkesin kendine göre bir tercih nedeni vardır yani. Öncelikleri vardır, ihtiyaçları vardır. Benimsediği şeyler vardır. Mesela bazı siyah arabayı seviyor. Ben hayatta siyah arabayı hiç sevmiyorum. Çok fazla toz gösteriyor. Titiz birisiyim. Belki o nedenle olabilir. Sürekli arabamı yıkarım falan. İçinin işte beyaz olmasını istemeyebiliyor çok kişi. Ben mesela içinin açık renklerde olmasını isterim. İşte dediğim gibi bazısı o klasik otomotiv tasarımını istiyor. Tesla'nın tasarımını beğenmiyor. Çok normal bunlar. Yani biz o kadar çok kişiyiz ki, o kadar çok farklı görüşümüz var ki. Niye dalga geçelim yani birbirlerimizle? İsteyen ister. BYD'yi kullanana da saygım var. Güzel bir araç bence. Kötü bir araç da değil. Mesela Volkswagen ID4. Burada koltukta iki tane ayrı kolçak olması. Yani ben otobüslerdeki koltuklara, otobüslerdeki kolçaklara benzettim. Ama beğenenler de var. Çok beğenen de var onu. Çok normal olabilir. Ama ne ben ona beğeniyor onu diye onunla bir dalga geçebilirim, onu küçümseyebilirim. Ne de ben onu beğenmiyorum diye o benimle dalga geçip küçümseyebilir. Yani bunlardan vazgeçmek gerekir. Biraz daha hoşgörülü olmak gerekir. Bir başka şey de söylemek istediğim şu. İşte yine grupta bazen tartışılıyor. İşte ya ben onu ben o çok gıcık bilmem ne, onu seyretmiyorum artık ben. Ya her şeyiyle beğenmek zorunda değiliz. Mükemmelliyetçilik iyi bir şey değildir. O kişiden ne alabilirsen onu alırsın. Her şeyini beğenmek zorunda değilsin. Her şeyiyle ona katılmak zorunda değilsin. Ben birçok kişiyi takip ediyorum. Grubumuzda da öyle. Yani birçok kişi var farklı görüşleri olan. Aynı görüşte olmadığım çok fazla kişi var. Ama zaten güzelliği de bu değil mi? Yani farklı görüşlerde olabilmemiz işin güzelliği değil mi? O nedenle ben daha hoşgörülü olunması gerektiğini, sözlerimize biraz daha dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Nacizane benim önerim, insanlarla dalga geçmeye gerek yok. Ya sen şöyle arabaya biniyorsun, sen böyle arabaya biniyorsun, senin arabanın da şurası şöyle, burası böyle. Ya BYD'de de şöyleymiş, o da böyleymiş. Ya gerek yok ya insan. Bakın herkes dalga geçti Torres'le. Leğen plastiği dedi. Torres çıktığından beri listede. En çok satanlar listesinde. Bırakın en çok satanlar listesinde olmasını, benim ikinci el videomu izlemenizi öneririm. İkinci el piyasasında en az satışta olan, yani sıfır satılan araçlara göre elden çıkartma isteği en az olan araçlardan bir tanesi Torres, bir tanesi Atto 3. Bu kadar çok eleştirilen elektrikli araç gruplarında bu kadar çok dalga geçilen hem Torres hem de Atto 3 müşteri açısından memnuniyet yaratmış araçlar. Siz memnun olmadığınız için zaten almadınız. O ayrı bir şey. Siz sevmediğiniz için zaten almadınız. Ama alanlar memnun. Bir de bu açıdan bakmak gerekir. Ben o nedenle ne BYD ile ne Torres'le ne bir başka şeyle dalga geçemem. Hatta beğeniyorum da. Yani o araçları da beğeniyorum. TOGG'u da beğeniyorum ama eleştiriyorum. Niye eleştiriyorum? Daha iyi olması için eleştiriyorum. Ama TOGG kullananlarla dalgada geçmem yani, asla geçmem. Ben de alabilirim. Torres de alabilirim. BYD de alabilirim. Beğeniyorsam alırım yani.
Evet, o dedim ya eleştiriliyor bazı şeyler. Almak istediğini alırsın, gerisini bırakırsın. Evet.
Yani biz zaten neyi yapıyoruz? Daha çok teknik verileri sunuyoruz. Diğerlerini hep söylüyoruz. Diyoruz ki işte test yapın araçları muhakkak. Yerinde gidin görün. Bazı arkadaşlar soruyorlar işte hangi aracı alalım? Şu aracı mı alalım, bu aracı mı alalım? Tabii ki sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince yardımcı oluyorum da. Ama benim önerim şu. Bizim anlattıklarımız üzerinden ve teknik verileri üzerinden benim işte daha önce koymuş olduğum Excel formatlı veriler ve videolar var. Oradan araçların özelliklerini çok net bir şekilde görebilirsiniz. Onları tekrar inceleyip, tekrar izleyip, o verileri de inceleyip kendinize bir seçenek yaratabilirsiniz. Örneğin 3'e, 4'e düşürebilirsiniz sayıyı, seçtiğiniz araç sayısını. Dersiniz ki örnek veriyorum 60 kW bataryalı bir araç almak istiyorum. İşte 1,5 milyon liranın altında olsun istiyorum. Zaten 3-4 tane seçenek çıkarırsınız kendinize ve ondan sonra muhakkak ve muhakkak kim ne derse desin Yerine gidip test yapmanızı öneririm. Aracı bizzat görmenizi öneririm. Bazı şeyler bir de sizin önceliğinizin ne olduğunuza göre değişebiliyor. Orada o önceliklerinize göre karar vermiş olursunuz. Hatta olanağınız varsa, eğer kafanıza çok takılıyorsa aracı kiralayabilirsiniz de. Kiralama şirketleri var. Bir günlük aracı kiralarsınız, iki günlük aracı kiralarsınız ve güzel bir şekilde kafanıza göre testini yaparsınız ve karar verirsiniz. En güzeli bu. Çok fazla dışarıdaki yorumlara çok dikkat etmeyin bence ve günümüzde şunu bilin, elektrikli araçlar için söylüyorum, 200-250 kilometre yüksek hızlarda 200-250 kilometre menzili olan araçlar sınırsız menzile sahip. Artık eskisi gibi değil. Her yerde şarj cihazları var. DC şarj istasyonları var. Çok rahat olun bu konuda. Kafanız rahat olsun. Hani şunun kolaylaştırılmasını isteriz ama bu konuda yetkililere sesleniyorum ben de. Yani bu kadar çok istasyon markasının farklılığından dolayı her istasyona gidildiğinde özellikle şarj edene kadar büyük sıkıntı çekiyor insanlar. Ya bir sürü uygulama var. Ya onlarca uygulamayı niye kursun insanlar ya? O kadar basit çözümler olabilir ki artık bir iş yerine gittiğimizde, bir alışveriş yaptığımızda, yemek yediğimizde, başka bir şeyde çıkarıyoruz temassız kartımızı, tutuyoruz, tık ödüyor, geçiyor. Yani bunu yapamaz mıyız ya? Takayım şarj aletimi, kredi kartımı okutayım oraya, geçsin gitsin. Ne uygulaması ya? Niye uygulama o kadar uygulama? Ayrıca diyelim ki uygulama kurmak istiyorsunuz. Ya bir tane uygulama olsun, ortak bir uygulama. Hepinizden kessin. Nasıl kredi kartlarında Visa kart var, Mastercard var. Bankada ayırt etmeksizin. Yani öyle bir organizasyon yapılmalı diye düşünüyorum. Çünkü herkesin bu konuda yeteneği yok, becerisi yok. Tek tek bütün istasyonları da kurmasına gerek yok. Burada yol sohbetlerine birkaç şey eklemek istedim. Araç seçimi yaparken benim önerim öncelikle ihtiyaçlarınızı ve bütçenizi belirlemeniz gerekiyor. Örneğin sizin ihtiyacınız evin ikinci bir aracı diyelim ki. O zaman siz bu aracı ne için kullanmak istiyorsunuz? Daha çok şehir içinde kullanacaksınız diyelim ki. O zaman şunu yapabilirsiniz. Tabii ki zevkleriniz, tasarımlar falan filan bu olaya girmiyorum. Bu kişisel tabii ki her zaman değişiktir. Şehir içi sürüşlerde aslında bataryanın çok büyük bir önemi yok. Zaten hemen hemen en küçük bataryalı araçlar bile 50 kWh civarında bataryaya sahip. 50 kWh'lik bataryaya sahip araçlar da minimum 200 km, 300 kilometreye yakın şehir içi sürüş sağlıyor. O nedenle aslında beğendiğiniz hangi araç varsa en düşük fiyatlı olan onu seçebilirsiniz. Ama eğer bu araç sizin evin birinci aracı olacaksa, siz bu araçla aynı zamanda uzun yol seyahatleri de yapacaksanız o zaman 60 kWh'in üzerinde bir bataryaya sahip aracı tercih etmeye çalışmanızı ben öneririm. Bu biraz altında olabilir mi? Olabilir. Örneğin Hyundai Ioniq 6 gibi, Tesla Model Y gibi 60 kWh'in biraz altında olmasına rağmen uzun yolda da tüketimi düşük olduğu için ve şarj hızı da yüksek olduğu için uzun yolda da 60 kWh'in biraz üstündeki araçlar gibi size menzil sağlayabilirler, size kolaylık sağlayabilirler. Dediğim gibi bütçeniz ve önceliklere göre karar vereceksiniz. Ama en önemli şey benim tecrübe ettiğim bu son 3 senede birincisi batarya büyüklüğü, ikincisi aracın şarj hızı. Yani %10'dan %80'e kadar olan şarj süresi 30 dakikayı geçmeyen araçlar günümüz için aslında uzun yol için uygun araçlar. Çünkü dediğim gibi artık şarj istasyonları hemen hemen 100 kilometre, 200 kilometre çapındaki alanlarda fazla sayıda olmaya başladı. Bu zaten gittikçe de artacaktır. Bazen yoğun günlerde, bayramlarda ve diğer günlerde evet planlama gerekir. Bu zaten size uyuyorsa elektrikli aracı tercih etmelisiniz. Bu size uymuyorsa, bu sizi strese sokacaksa tabii ki elektrikli aracı tercih etmeyin. Sadece bunlar da değil. Evinizden şarj imkanı yoksa iki defa düşünün elektrikli araç alımını. Ama evinizde şarj imkanı varsa bence elektrikli araçlar hem büyük konfor, hem sürüşü çok güzel, keyifli, hem de çok ekonomik. Hem bakım açısından hem maliyete alış açısından. Yeni fiyatlar belli olunca elektrikli araçlarla ilgili daha önce yaptığım gibi Excel verileri oluşturarak teknik veriler üzerinden yorum yapmaya, size araçları karşılaştırarak tercih seçiminde faydalı olmaya çalışacağım. Ama sohbetin içinde söylediğim gibi herkesin öncelikleri farklı oluyor tabii. Ama şunu bilmek gerekiyor ki her aracın bir başka araca göre dezavantajı, avantajı olabiliyor. Bir araçta çok beğendiğiniz bir özellik olurken öbür araçta çok beğendiğiniz bir özellik o araçta olmayabiliyor. Yani hepsini birden bulabileceğimiz bir araç çok çok az veya yok diyebiliriz. Olanlar da belki de çok çok yüksek fiyatlarda. Yine videoda da bahsettim. İşte ben severek izliyorum. İşte DRTR, Doktor Emre Bey özellikle test videolarını çok beğeniyor. Gerçekten tam istediğimiz bilgiyi bize iletiyor. Desibel ölçümü yapıyor. Aracı aynı yerlerde 110 km hızla sürüp tüketim verisini sunuyor. Tabii ki farklılıklar olacaktır. Her gün aynı veriye sahip olamaz. Bir başka gün test etse belki bir başka veriye sahip olacaktır. Ama bize o koşulları da ilettiği için yorum yapmamızı sağlıyor. Aynı şekilde ben Engin Hoca'nın videolarını da seviyorum. Ama bu şu demek değil. Ben hem Emre Bey'in hem Engin Bey'in her görüşüne katılıyorum. Her söylediğini onaylıyorum demek değil. Diğer arkadaşlarımız için de bu böyle. Oradan alabileceğimi almış oluyorum. Çok katı bakmamak gerekiyor. Ve Hem onların hem bizim hem bir başka arkadaşın söylediği bir şeyden dolayı, beğenmediğiniz bir sözünden, bir fikrinden dolayı seyretmemeyi tabii ki tercih edebilirsiniz. Ama belki de oradan küçük bir bilgi bile size çok faydalı olabilecek. Ama dediğim gibi bu sizin tercihiniz. İster seyredersiniz, ister seyretmezsiniz. Çok fazla eleştiri geliyor genelde. Çünkü ben bazen grupta da paylaşıyorum. İşte Engin Hoca şöyle bir veri paylaştı, şunu paylaştı veya işte Emre Bey, Doktor Emre Bey şöyle bir şey paylaştı. İşte kimisi bazı suçlamalarda bulunabiliyor. Ben onlara çok takılmıyorum. İşte o çok yanlı görüşler belirttiği için ben artık onu izlemiyorum. O bizimle dalga geçtiği için ben onu artık izlemiyorum. Olabilir, izlemeyebilirsiniz. Ben o kadar katı değilim açıkçası. Sevdiğim insanlar, takipte ediyorum. Bazı görüşlerine de katılmıyorum. O ayrı bir şey. İşte Ozan Bey de mesela kullanıcı deneyimlerini çok güzel paylaştığı için ben çok beğeniyorum. Çok da güler yüzlü, pozitif bir insan ama siz sevmek zorunda değilsiniz. O ayrı bir şey. Onun tercih ettiği araçları, beğendiği araçları beğenmek zorunda değilsiniz. Benim beğendiğim araçları beğenmek zorunda değilsiniz. Söylemek istediğim, biraz daha toleranslı olabiliriz. Ben hatta şunu söyleyeyim. Tamamen karşı çıktığım, hiç sevmediğim insanları bile takip ediyorum. Herhangi bir konuda benimle karşıt görüşlü olanların da fikirlerini dinliyorum. Niye? Ne kadar çok fikir, ne kadar çok farklı görüş olursa aslında o bizim zenginliğimiz. O bizi de geliştiren bir şey. Ha tabii ki eleştirebilirsiniz. Sizinle dalga geçildiğini hissedersiniz. Size kötü bir şey söylendiğini hissedersiniz. Veya sizde öyle bir etki yaratır. Elbette ki eleştirirsiniz, kızarsınız. Bunu da doğal karşılıyorum. Eklemek istediklerim bunlardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.